Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Gene bir fidan sökümünde beraber ee, bu fidanları nasıl söktük, ne yaptık onları anlatacağım. Şimdi biz bu fidanları sırası üstüne dikiyoruz. Aralarını pat pat motorla pat pat diyoruz bakımlarını yaparken. Gördüğünüz gibi ana bir hortumdan damlama sistem çektik. Sulamasını damlama sistemle yapıyoruz. Bunlar bir yaşından iki yaşına uyanacak. Siyah dirmit üzümü. Şimdi biraz siparişimiz var. Şöyle kırk kırk beş kadar. Bunların diplerinde köklerine zarar vermeden fazla. Zaten dikerken de biraz köklerini terbiye yapmamız lazım. Burada en önemli nokta şu. Bu fidanlar sökülüp de önceden bekletilmiyor. Bakın gördüğünüz gibi kökleri. Buradan hemen söküp müşteriye ulaştırdığımız zaman müşteri de diktiğinde tutma oranı çok yüksek oluyor. Dirmit üzümünü genelde üzüm yetiştiricileri anaç olarak kullanıyor. Amerikan anacı yerine dirmiti kullanıyor. Gördüğünüz gibi kök gelişimleri çok iyi. Bu şekilde bir yaşında adet fiyatı on beş liraya satacağız inşallah. Herkese bereketli sezonlar.